Yeniden Refah'tan İYİ Parti'ye, Bahçeli şakası. Bahçeli emir buyurdu, Meral Hanım'ı tekrar seçecek misiniz? Yeniden Refah Partisi heyeti, bayramlaşmak için gelen parti heyetlerini kabul etti. İYİ Parti heyetinin ziyaretinde Genel Başkan Meral Akşener'e MHP lideri Devlet Bahçeli'den gelen, partinin başında kal, çağrısının hatırlatılması dikkat çekti. Yeniden Refah Partisi heyeti, bayramlaşmak için gelen parti heyetlerini kabul etti. İYİ Parti heyetinin ziyaretinde Genel Başkan Yardımcısı Ayşe Sucu, İYİ Parti ailesi olarak tüm camianızın, başta Sayın Genel Başkanınız olmak üzere bayramınızı kutluyoruz, dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Fatih Uğurlu espriyle, "Başkanım, Meral Hanım'ı tekrar seçecek misiniz?" diye sordu. Sucu'nun yanıtı ise, "Meral Hanım aday olmadı biliyorsunuz," oldu. Esprisine devam eden Uğurlu, "Ama Sayın Bahçeli, partinin başına geç," dedi. Devleti Bahçeli yönetmiyor mu? Emir buyurdu, ne yapacaksınız? Tayyip Bey, gitme, diyor. Talimatı hep Devlet Bey veriyor ifadelerini kullandı. Diğer yandan Yeniden Refah Partisi ile Saadet Partisi birleşiyor mu? Flaş açıklama geldi. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Mustafa Kaya, Yeniden Refah Partisi ile birleşme iddialarına yanıt verdi. Kaya, bizim gündemimizde bir birleşme, ayrışma yok, dedi. Saadet Partili Kaya, yerel seçim sonrası partilerin aldığı oylar çokça tartışıldı. Saadet Partisi'nin Yeniden Refah Partisi ile birleşmesi söz konusu olur mu, şeklindeki soruyu şu şekilde yanıtladı. Kaya söz konusu iddialar sonucunda bir birleşme olmadığını söyleyerek, biz değerlendirmemizi yapıyoruz. Saadet Partisi aldığı sonuçları değerlendirir, bizim gündemimizde bir birleşme, ayrışma yok. Şimdi bir bayram ziyaretindeyiz. Bunların değerlendirileceği, nasıl olacağı, hangi siyasi partiyle ne konuda görüşüleceğine dair kanaatlerimiz daha sonra yetkili kurullarımızda değerlendirilir, kamuoyuna açılır, ifadelerini kullandı. Ne olmuştu? 31 Mart yerel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi bir büyükşehir ve bir il belediyesi kazanarak Türkiye genelinde %6,19 oy oranına sahip olmuştu. Saadet Partisi ise %1,09 oyda kalmıştı. Seçimlerin ardından Saadet Partisi'nin Yeniden Refah Partisi ile birleşme iddiası gündeme getirilmişti.